Neden buraya geldik?
Şşt! Biz kimse duymamalı. Bak, bütün malzemeleri buraya hazırladım.
Sen mi çıkardın hepsini?
Hı hı. Ardiyete ne kadar malzeme varsa çıkardım.
Ama Tuğçe, annen, babaannen, hatta Kiraz teyze bile çok kızar bize.
Niye kızacaklarmış ya? Onlar bana pasta verseydiler bunların hiçbiri olmayacaktı. Kendileri kaşındılar. Hadi güçlerimizi birleştirelim ve kendi pastamızı kendimiz yapalım. Hadi koy elini benim elimin üstüne. Elif ve Tuğçe'nin süper gücü. Hadi bir daha. Elif ve Tuğçe'nin süper gücü.
Elif ve Tuğçe'nin süper gücü. <laughs> Önce yumurta kıralım.
Tamam ama kabukları içine kaçmasın.
Tamam.
Koy koy, şeker az olmasın. Hı? Sence oluyor mu?
Oluyor galiba. Onu da koyalım.
Tamam. Çok güzel oluyor. Çok eğlenceli.
Birazcık daha un koymamız lazım.
Tamam.
Ay! Ay! Eyvah, üstümüz başımız mahvoldu. Ne yapacağız?
Boş ver ya. Kimse görmeden gidip değiştiririz. Ama sen çok komik oldun var ya. Kardan adam gibi oldun aynı.
<laughs> Sen de bulut gibi oldun. <laughs>
Hadi pastamıza devam edelim. Bak rengi ne güzel oldu. Birazcık turşu koymamız lazım.
Olmaz Tuğçe. O tatlı değil ki. Ekşi.
Olsun, bu bizim pastamız. Canımız ne istersek koyarız. Biraz da makarna.
Tuğçe olmaz ki ama.
Biraz da salça.
Mercimeği çok seviyorum. Rengi de güzel olur.
Mercimekli pasta mı olur Tuğçe?
Hı, olur.
Ama bu yenmez ki.
Niyeymiş o?
Yenmez işte, baksana. Ben hiç turşulu, salçalı pasta yemedim.
Ben de. Dur. Hemen üzülme. Son bir şey daha ekleyeceğiz. O zaman yenir işte.
Ne ekleyeceğiz?
Bekle.
Boyun yetişmez oraya, yapma. Tuğçe bak, çok tehlikeli.
Alırım, alırım.
Tuğçe çok tehlikeli, yapma. Boyun yetişmez.
Gonca, kızlar nerede? Vallahi bilmiyorum hanımım, hiç sesleri çıkmadı. Yani odaya da baktım, odada da yoklar. Nasıl yoklar? Neydi o?
Parmağım. Parmağım.
Tuğçe dur, parmağına bakayım.
Çok acıyor.
Allah'ın cezası, sen ne yapıyorsun ha? Ne yapıyorsun?
Anne parmağım.
Gonca bırak şimdi onları. Git Tuğçe ile ilgilen. Gel canım, hadi gel yıkayalım. Ben sana ne dedim? Uslu uslu duracaksın, sesin bile çıkmayacak demedim mi? İnadımı mı yapıyorsun sen benim? Beni delirtmeye mi çalışıyorsun sen? Rahat batıyor değil mi? İlle bir hainlik yapacaksın. İlle yediğin kaba pisleyeceksin. Ama dur sen. Bir daha anneni göremeyeceksin.
Anneciğim. <laughs> Al artık beni yanına anneciğim. Al. <laughs>